Evet arkadaşlar, az önceki videonun ikinci bölümü. Hemen Ali arkadaşımızı çağıralım. Ali gel artık. Tamam. Ali gelmedi, biz hazır verdik. <laughs> Her neyse. Yeni güncelleme çok güzel arkadaşlar yahu. <laughs> Neyse, giriş neydi? Giriş 12 saniye sürdü. Artık YouTube'a alıştığım için normal davranıyorum. O Cross diye bir tane abi var, derece yapmaya çalışan. O nerede? O benim videomu izlesin var ya. Dünyaları vermem. Emir kardeşim ne yapmaya çalışıyorsun Emir kardeşim? Emir kardeşim mal mısın? Biri Eli, biri Emir. Eli Demir. Iron Man. Şaklabanlık yapma lan burada. Kit kralı. Oğlum seni batıracağım oğlum. Sen mal mısın oğlum? Niye böyle şeyler yapıyorsun? Efekan yapma oğlum. Gözlerin öyle kalacak. Oğlum ben niye bu kadar korkutucuyum lan? Hadi Kit kralı. Bok gibi oynuyorsun. Ne? Of. Kit kralı. Oğlum 2 saniye beklesen olmuyor muydu lan? Kit kralı 2 dakika bekleseydin öyle alsaydın. Bak benim yüküm yok. Kit kral senin kafana sıçayım. Pardon YT kitlesi. Özür dilerim, bebeksiniz çünkü. Şaka yaptım oğlum, alınmayın. Sen bir malsın Kit kralı. Sen malsın çocuğum. Sen malsın. Miyav. Murat Sümbürtekin. FIFA bağımlı. Tam geldi. Şimdi oynayabiliriz beyler. Arkadaşımız geldi. Hoş geldiniz. Kargo açılımı yapıyoruz bak. Bak yakın benim elektrikli bir VSBet Bicycle Kick, yani bike, yani bisiklet var. Ona gaz takacağım. Takacağım demeyeyim. Gaz kolu ucuz olursa alacağım, bir tane takacağım. Onun videosunu size atacağım. Ya vallahi atacağım ama alırsam. Param yok. Pantolonlarım yoktu, fakirdi. Pantolon, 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 pantolon. Arkadaşlar şimdi diyorsunuz ki bu adam niye hiç short videosu paylaşmıyor? Çünkü utanacağım ama bunu söylerken, ama paylaşmayı bilmiyorum beyler.
Bak paylaşmayı bilsem yapacağım da paylaşmayı bilmiyorum. Eyvah aman yarabbi. Oo, helal lan, adam aklını kullandı. Bak bilseydim yaparım. Shorts videosu yaparım, yapmasını da bilmiyorum beyler. Bana kızmayın pantolonla. Pantolon. Yine korktum ya. Kaç kaç oğlum kaç oğlum kaç oğlum kaç oğlum kaç. Aksesuar kol çolak çolak değil. Kolsuz gibiyim var ya, basamıyorum aksesuara. Aksesuar. Aynen aksesuar kanka.
Give me some sugar.
Hadi son 10 maç. Beyefendi. Son 10 maç. Life could be dream. Life could be dream. Do, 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 Seven.
Only the best deals.
Life could be dream. Shining like the bird. Bu da, arkadaşlar böyle benim arkadaş var. Ali değil bak. Ali değil, başka bir arkadaş. Şu dilinden düşmüyor bak. Bır bır tabii. Garip. İşte tum tum şahu bir şey diyordu da.
Open for business.
O ne olduğunu bilmiyorum da siz yazsanıza yorumlara. Adamın dilinden düşmüyor ki. Sohbet ediyoruz bir anda tum tum sahur burada bir şey diyor. Biliyor musunuz siz onun ne olduğunu? Valla bilsem arkadaşa diyeceğim. He.
Open for business.
Fakirim. Fakir ol, imanlı ol. Fakir olma, imanlı olma. Ondan kaçış yok. Shelly'den asla kaçamazsınız. Kaçsanız ölürsünüz. Shelly çok... Bak şuna bak ya, masum. Helikopter, helikopter. Arkadaş Barley seçti. Son 9 maç. 9 maç. Efruz Aydın gibi ben de otistik olabiliyorum bazen. Efruz Aydın abi videomu izle ya. Birileri Can Demir abi izle diye yalvarıyor. Birileri Efruz Aydın izlesin diye yalvarıyor. Biz ustalara menemen yapıyorum.
Spike. Spike. Üstünlük. Beyler. Savaşçı ne olsun? Ne olsun? Bu olmasın. Bu piç bir karakter. Bak bu kutudan çıktı. Kendim isteyerek almadım. Benim. Bak. Şimdi. Byron abi. Of, kostüme bak. Kostümler mükemmel ya. Life could be dream. Life could be dream.
Potential satisfaction.
Bekle oğlum. Herkese zehri salıyorum ya. Stu ne gerek vardı oğlum. Babacan öldürüyor. Sayın yolcularımız. Lütfen delirme müziğini dinlememek için kulaklığınızı varsa çıkarın.
Try some snake oil extract.
Bak mantığa bak mantığa. O aynı Stu'dan bir tane daha. İmparator Ömer. Oğlum İmparator ne ya? Başka bir şey yapmıyor. Gumball. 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 Öldüm kankacığım.
Try my expert aiming.
Oha, şansıma bak. Hadi ya, son 8. Sonra bırakacağım.
Guaranteed. Time to show the kids how it's done.
Bakın şimdi kurşun sesi çıkarabiliyorum elimle. Gördünüz mü? Üstün yetenek. Bunu elle yaptığıma dair iddia yapabilirim.
Try some snake oil
İddiaya girerim ki bunu elle yapıyorum. Yay yay yay. Mochi yapan videoyu gördünüz mü arkadaşlar? Böyle adam bir şu hay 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 yapıyor böyle garip garip. Garip değil de güzel. Hoşuma gidiyor. Kadın çok güzel ses çıkarıyor ama. Hay hay hay.
Kim bilir, belki ünlü bir videocu olurum ben de. Çünkü herkes küçük. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmedim. Can Demir YT. YT. YT kitlesini etkileyen tek cansız varlık.
Proper naughty. Try my latest.
Alakasız yaptım.
I will end you.
Ama bana alsana alsana. Vel volü dem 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 ve W başladım. Yükleri almıyorum. Neden? Çünkü neden olmasın be? Öldüm. Yes, Seva. Hadi ya.
Sign here with your life. Sorry, noob. Watch out. Here I come.
Sorry dude. Fuck.
Time for trouble.
Kamerayı açarım ama karanlık. Bak. İzle. Beni görebiliyor musun? Tamam. Kamerayı izleyemiyor musun? Tamam. New show. Hay hay hay. Hay hay hay. Hay hay hay. Hay hay hay. Hay hay. İki tane karakter. Vel dim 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 W W. Ben ne kadar da değişik bir insanım ya. Arkadaşlar, annemin istediği saç stilini yaptırdığım için kızlar peşime düştü. Yardım edin artık. Kurtulamıyorum kızlardan. Allah korusun nazardan. Abi bak, video açınca şekilleniyorum ya. Bak, şuna bak, hareketlere. Gördün mü? Bu kadar kolay, basit. Of. Oğlum kolay olacak ya. İnanılmaz kolay. Hı. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Şaka şaka, ben Fenerbahçeli değilim de. O şarkıyı sevdim sadece. Hoşuma gitti.
Time for trouble.
Arkadaşlar benim YouTube kanalıma abone olur musunuz lütfen? 3000. Yürü git Emir. Tamam mı? Yürü git Emir. 3000 abonelik hesap ne ya? Bakalım. Emir bs 11'miş. Ya yürü. İsmimi yazayım. Benimki Dırıt A Z T 1 BS Abone Tut tane. Ne olursan eline sağlık. Şöyle yalvarmayı da yapalım. <laughs> Şaka. Ya kural ne? Crow. Tamam. Şimdi Ali arkadaşımız gitti. Madem Eşref Tek kasacağız. Eşref Tek. Yani Tensai'ye attım. Bazen yanlış anlıyor var ya şu neydi Supercell. Sinir gidiyorum var ya. Neden yanlış anlıyorsun oğlum? Yazdığım en bakın normal küfür de değil. Bekle ben de diyeyim ki. Bak normal bir şey yazıyorum. Yanlış anlıyor Supercell. En normal kelime. Mesela tamam ya da ismin ne falan sorularını yanlış anlıyorsun Supercell. Neyse 3. PT gelecek sanırım.